Bu hafta yine çok güzel bir konumuz ve konuğumuzla birlikte olacağız. Sebe Melikesi. Aslında Sebe Melikesi ilk çektiğimiz podcastlerden biriydi. Farklı bir konsept düşünmüştük. Biraz seslerimizi değiştiriyorduk. Sesimizi değiştirmemizdeki amaç konuşamayacağımız her şeyi rahatça konuşabilip kimliğimizi açıklamayalım diyorduk. Doktor Feryal Kalkavan aramızda bu hafta.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyiz hocam, çok teşekkür ederiz. Sebe Melikesi'nin hikayesini belki de evet, sevdiğimiz bir konu, sayenizde daha da çok sevdik.
Sevdiğimiz bir konu.
Sebe Melikesi'ni belki defaatle okumuşumdur ama gerçekten çok farklı bir pencereden bakmama sebep oldunuz hocam.
Teşekkür ederim canım.
O yüzden bu konunun tekrar çekilmesi bence çok daha sağlıklı olacak. O zaman ses tonumuzu değiştiriyorduk. Şimdi daha kendi ses tonlarımızı kullanıyoruz.
Biraz daha ciddi gibi.
Evet, biraz o şey itici de olmuştu aslında.
Evet.
Ama zamanla biz de değişip dönüşüyoruz.
Daha iyi bulmaya çalışıyoruz hep.
Evet, daha iyi nasıl olabilir? Size nasıl ulaştırabiliriz? Daha kaliteli bir şekilde bunların çalışmalarını yapıyoruz. Hocam hazırsanız başlayalım.
Olur tabii ki. Sebe Melikesi bugünkü konumuz ve Kur'an'ın bakış açısı Sebe Melikesi'ne. Kur'an'da övgüyle bahsedilen kadınların varlığını biliyoruz hepimiz. Örneğin Hazreti Adem'in ve Hazreti İbrahim'in eşleri, Firavun'un karısı, Hazreti Meryem ve Sebe Melikesi tabii ki övgüyle bahsedilen kadınlar arasında geliyor. Bu kadınların hepsinin hayatından örnek alabileceğimiz özellikler var aslında Kur'an'da bahsedildiğinde. Bu kıssaları okuduğumuzda kendimize dersler çıkarabileceğimiz birçok konu var. Ama bugün Sebe Melikesi üzerinde duracağız bildiğin gibi. Sebe Melikesi benim için başka bir önemi de var. Çünkü Kur'an 1400 yıl önce bir kadını örnek bir siyasi yönetici olarak öne çıkarmış bir siyaset bilimci olarak benim için ayrı bir yeri var Sebe Melikesi'nin. Bu tamamen kişisel bir bakış açısı. Neml suresinde geniş yer alan Sebe Melikesi bu bağlamda bence önemli bir konu. Öncelikle Kur'an Sebe Melikesi'nin hikayesini nasıl anlatıyor bir bakalım. Hazreti Süleyman Hüdhüd kuşunun getirdiği bilgilerden refah içinde yaşayan bir toplumun, ama bu toplum güneşe tapıyor aynı zamanda, Sebeliler toplumunun varlığını öğreniyor. Bunun üzerine onlara yine Hüdhüd'ü gönderiyor. Bu sefer bir mektupla beraber gönderiyor ve onlara hak dine davet ediyor. Mektubu alan Sebe Melikesi tabi o dönemde Allah'a inanan bir kişi değil. Danışma meclisini topluyor ve onlara Hazreti Süleyman'dan kendilerine bir mektup geldiğini ve bu mektupla beraber Allah'a inanmaya davet edildiklerini söylüyor. Ve onların fikirlerini almadan karar vermek istemediğini söylüyor. Tabi bunlar çok hepsi biraz sonra ele alacağımız önemli noktalar. Siyasal bilgiler açısından da önemli noktalar. Melike'nin danışma meclisindeki yardımcıları güçlü ve kuvvetli olduklarını, istediği emri verebileceğini, tereddütsüz onun söylediğini yerine getireceklerini söylerler. Bunun üzerine Melike, hükümdarların girdikleri yerleri yakıp yıktıklarını, insanları perişan ettiklerini hatırlatır.
Ve bunu engellemenin en doğru yolunun da Süleyman'a barışçıl bir mektup göndermek olduğuna karar verir. Bu amaçla ona hediyelerle birlikte elçilerini gönderir. Ancak aldığı bu cevaba öfkelenen Hazreti Süleyman elçileri geri gönderir ve Sebe Melikesini ordularına üzerine göndermekle tehdit eder. Bunun üzerine Hazreti Süleyman'ın bizzat ziyaretine giden Melike daha önce yanlış yolda olduğunu kabul edip Müslüman olduğunun haberini verir. Hikaye kısaca bu şekilde geçiyor Kur'an'da.
Hı hı. Evet. Peki sizce Kur'an'da bu kadar detaylı yer alan bu kıssa ile Allah ne mesaj vermek istemiş olabilir?
Çok güzel bir soru. Bence tabii Kur'an'daki birçok kıssa gibi bunda da birçok dersler var almamız gereken. Önce tarihsel açıdan baktığımızda Sebe kavminin milattan önce 10. yüzyıl civarında bugünkü Yemen topraklarında hüküm sürmüş bir krallık olduğunu tahmin ediyoruz. Bunu arkeolojik kalıntılar neticesinde düşünüyoruz tabii ki. Kalıntılara göre tarım, ticaret ve ileri sulama sistemlerinin olduğu bir toplumdan bahsediyoruz. Zaten Kur'an da bu toplum için refah içinde yaşadıklarını söylüyor. Dolayısıyla ileri seviyeye gelmiş bir toplum o dönem açısından baktığımızda. Ayrıca Sebelilerin o dönemdeki en büyük ordularından birine sahip olduğunu biliyoruz. Yani dönemin büyük güçlerinden birinden bahsediyoruz burada. Ama Allah burada bir kişi üzerinden bu hikayeyi anlatıyor. O da Kur'an'da adı geçmeyen, literatürde Belkıs olarak bilinen fakat Kur'an'da sadece Melike olarak tanımlanan bir kadın yönetici üzerinden olaya bakıyor. Peki neden? Kur'an'ın bu konuya değinmesinin iki önemli yönü olduğunu düşünüyorum ben. Birincisi, Kur'an bugünkü geleneksel İslam'da evinde oturan, elinin hamuruyla erkek işine karışmayan, hayatını evinin dört duvar arasında geçirmesi beklenilen, evden çıkmak için bile kocasından izin almak zorunda olan, aklı ve imanı kıt, kendi başına hayatta kalması mümkün olmayan şekilde tarif edilen aciz bir kadının karşısında dönemin kuvvetli ordularından birini yöneten, etrafındaki erkeklerin saygısını ve güvenini kazanmış, basiretli, savaşın tehlikelerini iyi analiz ettiğinden dolayı savaşa çok temkinli yaklaşan, politik ve gerçekçi bir zekaya sahip olan ve yine Kur'an'ın anlatımıyla gayet zengin bir toplumu tek başına yöneten güçlü ve muktedir bir kadını görüyoruz.
Evet, mükemmel. Ve hocam Kur'an'ın aksine şu anda Müslümanların söylemleri o kadar zıt düşüyor ki Sebe Melikesi'ni okuduğumuzda tüm bu saydıklarınızı tek tek görebiliyoruz aslında. Yani hani bir söze daha gerek bile yok yani aslında.
Evet. Yani sırf Sebe Melikesi'nin kıssası bile satır aralarını da dikkatlice okuyup üzerinde düşündüğümüz zaman o kadar çok aktif, hayatın içinde olan, dinamik, aklı yerinde kadınların varlığından, Kur'an'ın böyle kadınları tarif ettiğini görüyoruz.
Bir de zaten en çarpıcı kısmı da bir ateist aslında.
Tabii o dönemde öyle.
Yani bir ateist hükümdar ve Kur'an bunu övüyor. Yani
Aynen öyle. Yani Allah biraz sonra bahsedeceğim, işi ehline vermek kapsamında bir inançlı olmayan bir kadını bile örnek gösterebiliyor aslında.
evet, mükemmel. Yani Kur'an'ın bu yönüyle okumak ve sizin gibi o değerli hocalarımızın bize bu yönlerine işaret etmesi.
İşinin ehli olarak gördüğü bir insanı.
Hani belki okuyoruz, birçok şey öğreniyoruz ama hani bu gerçekten çok önemli bir detay.
Bence zaten birçok kıssada bu şekilde alabileceğimiz hayat dersleri var.
Evet, evet, doğru.
Şimdi Kur'an gayet aktif bir kadını örnek veriyor. Kur'an'ın tarif ettiği güçlü ve muktedir kadın ile geleneksel İslam'ın tarif ettiği aciz kadın birbirine zıt yapıda olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Zira bugün bile maalesef halen daha Müslüman kadın çalışabilir mi? Kadınlarla erkekler aynı mekanda olabilir mi? Kadın toplum içine çıkabilir mi? Sosyal hayata katılabilir mi gibi konular tartışılırken Kur'an gerektiğinde komutanları ve yöneticileriyle tartışabilen, bir ülkenin geleceğine karar verme yetkisine sahip bir kadını örnek olarak vermektedir. Bu üzerinde derin derin düşünülmesi gereken bir konudur bence. Dolayısıyla Kur'an burada gayet ihtilalci bir kadın hakları savunucusu olarak karşımıza çıkıyor. Demin tek başına yönetiyor dedim ama aslında buradaki yönetim bir totaliter, otoriter bir yönetim değil. Çünkü evet, danışmanlarına danışıyor, onların fikirlerini alıyor. Son karar verme konusunda tek başına bir yönetici olarak karşımıza çıkıyor.
Peki o zaman madem Kur'an böyle ihtilalci bir söylemle ortaya çıkıyor, nasıl oluyor da bugünün Müslüman kadını devamlı eziliyor ve sesini bile çıkarmadığı bir hayata zorlanıyor?
Valla burada en büyük vebali Kur'an mantığına tamamen ters, insan yaratılışıyla çelişen uydurulmuş hadislerde ve Kur'an'ın bazı ayetlerinin kadın düşmanı bakış açısıyla yorumlanmasında aramanın doğru olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum ama bir örnek ile açıklamaya çalışayım. Bilmem biliyor musunuz? Birçok güvenilir hadis kaynağında işlerini bir kadına bırakan topluluk asla felah bulmaz diye bir hadis vardır.
Evet.
Bu Buhari ve <laughs> Evet.
Çok iyi biliyoruz hocam.
Bu Buhari ve Tirmizi'de de geçiyor. Bu hadis ile kadınların herhangi bir yönetici konuma gelmesi engellenmiştir. Bırakın devlet yöneticiliğini.
Evet, evet.
Hakimlik, valilik gibi görevlerde de bulunamaz kadın. Oysa Kur'an'a baktığımızda kadının kadın olması sebebiyle herhangi bir kısıtlamaya maruz kalmadığını görüyoruz. Daha da ötesinde İslam dininde kadın erkek ayrımı yapılmaksızın herkesin çalışıp kazanması teşvik edilmiştir.
Hı hı.
Örneğin Nisa suresi 32. ayet, Erkeklere kazandıklarından bir pay vardır, kadınlara da kazandıklarından bir pay vardır. Allah'ın lütfundan nasibinizi isteyiniz demekte ve kadının da erkek gibi çalışmasında hiçbir engel olmadığını açıkça göstermektedir. Kur'an'a bakış açım, Kur'an'da yasaklanmayan her şeyin helal olduğu şeklinde olduğundan ve Kur'an'da kadının çalışması yasaklanmadığı, daha da ötesinde teşvik edildiğinden Kur'an'ın Sebe Melikesini kadınlara örnek olarak vermesinin aslında kadınlara verdiği aktif rolü tarif etme açısından önemli olduğuna inanıyorum.
Evet. Anladığım kadarıyla bu birinci yönü. Sizce başka ne anlatılmak istenmiş olabilir? Biraz da irdeliyorum hocam aslında. Evet, gerçekten öyle.
İrdeledikçe çıkıyor aslında. Yani üzerine düşündükçe farklı farklı pencereler açılıyor.
Evet, evet, gerçekten öyle.
Konuya girmeden önce Sebe Melikesi ile ilgili 4 ayet okumak istiyorum. Sizce de uygunsa.
Tabii ki.
Neml Suresi 32. ayet. Ey yöneticiler, bu işimde bana bir fikir verin. Bana çözüm üretinceye kadar hiçbir işe kesin karar vermeyeceğim demişti. Yöneticiler de şöyle demişti. Biz kuvvet sahibi ve şiddetli savaş bilen kişileriz. Emir senindir, artık ne emredeceğine sen karar ver. Melike şöyle demişti. Hükümdarlar bir şehre girdikleri zaman orayı perişan eder ve halkının itibarını alçaltırlar. Onlar da böyle yapacaklardır. Ben onlara bir hediye ile elçi göndereceğim. Bakalım elçiler ne sonuç ile dönecekler. Şimdi Melike Hazreti Süleyman'ın mektubunu alınca hemen danışmanlarına olayı anlatıp onların tavsiyesini istiyor.
Evet.
Aslında buradan devlet yönetimi için Kur'an'da tavsiye edilen birkaç tane önemli ilkeden biri olarak istişareye, yani danışma ile devleti yöneldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Unutmayalım, bu dönemde Sebe Melikesi inançlı değil.
Evet, evet.
Onların fikirlerini ve tavsiyelerini almadan karar vermeyeceğini söylemesi aynı zamanda başka bir Kur'an'ı ilke olan işin ehline verilmesiyle de açıklanabilir. Çünkü danışmanları danıştığı insanlar, konu üzerinde ehil insanlar.
Harika.
Onların fikirlerini alıyor, danışıyor. Yine Melike her ne kadar dönemin kuvvetli ülkelerinden birini yönetiyor olsa da politik zekası ile ona kafa tutan birine kibirine yenilip savaş ilan etmiyor.
Evet.
Zira savaşın yıkıcılığını çok iyi tartabiliyor. Elçi gönderip durumu yumuşatmayı ve ülkesinin insanların boşu boşuna hayatını tehlikeye atmamayı tercih ediyor ve sonuca bunu da başarıyor da.
Evet, evet.
Burada yine hatırlatmak istiyorum. Bu dönem Melike'nin güneşe taptığı dönem. Yani Allah'ı bilmediği dönem.
Hı hı.
Buna rağmen Allah bize böyle bir kadını, altını çiziyorum kadını, örnek olarak göstermekten çekinmiyor.
Hı hı. Ve bunun kadın olması, evet.
Ve bunun kadın olması, yani perfect storm. Hem kadın hem inançlı değil.
Gerçekten öyle. Yönetici övülüyor.
Evet, Allah örnek vermekten çekinmiyor.
Evet.
Melike'nin inançlı olmayıp ehil olması konusunda ben şöyle açıklamaya Uygun görüyorum. Şimdi kul ile Allah arasındaki ilişkiyi dikey ilişki olarak görüyorum. Bu bireysel bir ilişki ve kimse karışamaz buna. Özel bir ilişkidir. Kulla Allah'ın ilişkisi. Ama yatay ilişki olarak tanımladığım yapıda din, insanların diğer insanlar ile olan ilişkisini düzenler ve adaletli bir toplum oluşturmayı amaçlar. Bu yönde belli kriterler verir. Dolayısıyla toplumdaki ilişkilerimiz dürüst olmak, adaletli olmak, danışmayla iş yapmak. Bunların hiçbirinde inançlı olmak yok.
Evet hocam.
Karşımız... Buyur.
Pardon, bölüyor muyum hocam?
Yo, buyur, buyur.
Şimdi ben şimdiye geldiğimizde yani bir yakına vereyim, eşe dosta vereyim, bir tanıdık yapsın, işte bildiğim insan yapsın olarak görüyorum. Ve hayatın her yerinde bu böyle.
Evet.
Yani kimse işin ehlini aramıyor. Eğer evet, yani bu yok oldukça aslında yaptığımız işler, meslekler de, okuduğumuz okullar da anlamını yitiriyor.
Liyakat çünkü işte. Bu da adaletsizliği getiriyor.
Bu da adaletsizliği getiriyor. O kadar büyük bir zincir ki işte işi ehline vermemek nelere yol açıyor aslında.
Yani tabii şimdi bir yönetim olarak baktığımızda bu isterseniz devlet yönetimi olsun, isterseniz şirket yönetimi olsun. Bu Kur'an'ın bize verdiği ilkeler liyakatli olmak, danışarak iş yapmak, adaletli olmak, hak yememek. Bunların hiçbirinde demin de bahsettiğim gibi inanç aranmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu yatay ilişkide, kullar arasındaki, insanlar arasındaki yatay ilişkide bizim yapmamız gereken şeyler bunlar. Bunu da aslında Sebe Melikesi olayında görüyoruz.
Evet. Çok çok çarpıcı hem de hocam.
Evet, evet.
Gerçekten çok çarpıcı ders almak isteyene.
Yönetim ile ilgili kriterleri uygulayacak olan yöneticilerin inançları, yani dikey ilişkileri, yani Allah ile olan ilişkileri aslında birey olarak bizim için önemli olmamalı. Yani Melike'nin inancının ya da inançsızlığının Kur'an tarafından övülen bir yönetici olmasını engellemediği gibi.
Evet, evet.
Zira bireyler arasındaki ilişkide İslam belirlediği kriterlerin uygulanıp uygulanmadığını sorgular. Yani insanların birbirine dürüstlüğünü, ahlaklı olmalarını ve hak yememelerini ister.
Peki konuyu özetlemek gerekirse nasıl bitirmek istersiniz hocam?
Aslında birkaç maddede sıralayabiliriz bunu. Allah'ın övgüyle bahsettiği Melike'nin hikayesinden şu sonuçları çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Kadınların toplum içinde olmalarında, çalışmalarında, erkeklerle beraber aynı ortamda olmalarında İslami açıdan hiçbir engel yoktur. Kadınların her alanda çalışması mümkündür. Bu bir devlet yönetmek gibi çok maharet ve özellik isteyen bir iş olsa bile.
Hı hı.
Hadislerde ileri sürüldüğü gibi kadını duygusal, zayıf ve aklı kıt bir varlık olmadığını gösteriyor bu Kur'an kıssası bize.
Evet.
Bazılarının savunduğu gibi haremlik, selamlık gibi bir uygulamanın olmadığını gösteriyor. Devlet veya herhangi bir yönetimin biçiminde danışmanın, istişarenin yani öneminin altını çiziyor. Artı her alanda Kur'an'ın önerdiği gibi işi ehline vermenin gerekliliğini belirtiyor.
Evet.
İnsanların Allah ile olan ilişkilerinin sadece kendilerini ilgilendirdiğini, toplumsal ilişkilerde ise dürüstlük, ahlaklılık, şeffaflık, işi ehline verme ve danışarak iş yürütme gibi Kur'an'ı ilkeler uygulandığı sürece yöneticinin inancının sorun olmadığını gösteriyor bize.
Evet, muhteşem. Peki hocam benim bir sorum olacak.
Buyur.
Hazreti Süleyman mesela oraya adamlarını yolluyor ya. Böyle bir tutum mu sergilemek gerekir? Hani işte Hazreti Süleyman ona bir şey yapmayan birini niye işte tehdit ediyor?
Tehdit ediyor. Bunun cevabı bilmiyoruz.
Ama Hazreti Süleyman'ı tanıdığında da ve onun tavırları belki yaklaşımından dolayı Müslüman da oluyor.
Evet.
Yani bir insanın Müslüman olması öyle kolay değil. Çok iyi, sağlam bir duruş sergilemek gerekir. Demek ki orada bir durum, duruş ve şey var.
Ya gittiğinde inançlı bir insana dönüşmüş olduğunu biliyoruz. Şimdi bu kadın akıllı bir kadın, güzel tartan ve değerlendiren kadın. Bazı şeyleri birilerinden duymuş ve öğrenmiş olmalı. Bir mektupla mektup okuyarak Müslüman olduğunu zannetmiyorum. O süreçte neler oldu bilmiyoruz.
Evet, evet. Yani belki adaletli, liyakatlı, düzgün, hani savaş ahlakına uygun şekilde davranması bir şeyler etkilemiş yani. Bir sürü yani ayetlerden bir sürü çıkarım da yapabiliriz.
Etkilemiş ki tabii. Ama bunların hepsi yorum oluyor.
Evet, yorum oluyor gerçekten. Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
En kısa zamanda yeni konularımızla bekliyoruz.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Bugün yine çok sevdiğim bir konu vardı konuşulamayanlarda. Herkese hoşça kalın diyorum sevgiyle.